yirmi üç Nisan iki bin on dört Malatya. Tam karşıda görünen Malatya'nın yeni devlet hastanesi. Onun kuzeyinde Devlet Demiryolları var. Devlet Demiryolları'ndan bu yana gelince sanırım burası şeker fabrikasının arazisi olacak. Şantiye var, devam ediyor. İşçiler çalışıyor. Binalar yapılıyor ama şu eski baca, fabrika bacası dikkatimi çekti. Şöyle yerden yükseliyor. Yanında bir gözetleme kulesi var. Yine çok eski. Evet, baca böyle yükseliyor. Acaba koruma altına alındı mı? Çok güzel bir şey ya. Çok yüksek. Biz bunu kazayla da olsa yıkarız. Gerekmez. Böyle eski püskü şeyler. Bir A V M diksek kar ederiz. Allah kahretsin sizi. Katiller.